Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Efendim FC 25'in yeni bir moduna bakacağız. Santra'dan şöyle klasik maç değil, Rush moduna bakacağız. Neymiş, ne değilmiş. Ben ilk kez görüyorum. FC 24'te falan var mıydı hatırlamıyorum. Oynamıştım onu da ama hiç gözüme çarpmamıştı. Bu sanırım FC 25'le gelen bir özellik. Şöyle hemen takım seçelim iki tane. Ben Real Madrid'le oynayacağım. 5'e 5 oynadığımızı biliyorum bu modu. Onun dışında herhangi bir bilgim yok. Mesela buradan da büyük bir takım olsun. City olsun işte. İç saha. Onların da alternatif. Aynen öyle. Tamam, başlayalım.
Hello, everyone, and welcome to the FC Rush Stadium. I'm Fernando Palomo, and I'll be bringing you all the action.
FC Rush Stadyumu.
The stadium is packed to the rafters.
Evet. 5'e 5 oynayacağız.
I'm excited. You're excited.
Bizim takım zaten <laughs> efsane.
Because this is Rush.
Gerçi karşı taraf da efsane. <clears throat>
3, 2, 1. Ahí va la pelota, vámonos.
Go! Topu ortadan salıyorlar. Üf.
Unable to hit the target.
İlk deneme yapıldı.
And played it short to resume play.
Bu arada bundan önce paylaşmış olduğum FC 25'te Fenerbahçe ve Galatasaray'ın statlarına baktığımız o videoya güzel ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum efendim.
Hey, they caught you there. Offside. Whistle's gone. That was straightforward.
Sağ olun, var olun, eksik olmayın.
No risk taken there.
Beğenileriniz ve yorumlarınız her zaman önemli diyorum.
Good move on the wing.
Bu sırada tabii
That took a deflection there, and it looks like it's going to be a throw-in.
City baskı yapıyor. Ben kurtaramadım değil mi topu?
No time wasted, and we're back on their way here. That's a dicey piece of ball.
Öf.
So they're in a very good position.
Öf. Çok tehlikeli geldik.
That's a corner, maybe a good chance to pull ahead.
İlk kez geldik.
And play it right into the box. Couldn't even take the keeper.
Oy! İkinci tehlike ama golü bulamadık ya. 6 dakikamız var.
Quick ball out, and we're moving it.
Başlangıçta kaçtı bilmiyorum. 7 dakikadan mı başlıyor? Geri saymaya başlıyor işte. 5'e 5 böyle oynuyoruz dostlar. Başka bir esprisi yok sanırım. Ama büyük statlarda oradan oraya koşmaktan biraz yorulduysanız ve hızlı tempo arıyorsanız bunu da arkadaşlarınızla gayet keyifli bir şekilde oynayabilirsiniz.
Interesting move going back. Doing a great job at moving the ball around, just searching for an opening, searching for a space, looking for that special moment.
Ben geçiremedim topu.
That was an amazing effort at making the keeper work nothing on that play.
Heh. That was amazing man.
Cutting out the build-up well here.
Ya çok göstere göstere attım o pası.
There's space on the wide position. That's a straightforward stop for the goalkeeper if I've ever seen one.
Hop. Yok yok, bir şey yok.
Hey, the counter could be on in this one. They're through on goal. Oh, beautiful.
Ve ilk gol bizden geliyor.
We have a goal in the match.
Kim bu? Bellingham mı?
They've taken the lead in this one, but I don't think their opponents will let them have it just now.
Sanırım Bellingham. Aynen. Güçlü bir şut çekiyor. Ve golü buluyor.
Getting the game back in action, 1-0 the scoreline.
Yani profesyonel zorlukta oynuyorum arkadaşlar.
They're knocking on the door now.
Herhangi bir iddiam yok zaten.
You feel an equalizer is coming.
Maksat keyif almak, modu görmek.
It might be coming up here soon. Well, they've begun the build-up.
Ayağımla.
Moving it through the middle. And look at that, we might be seeing a counter.
Zaten FIFA'da da iddialı biri değilim.
Well, they have a corner, and they really need something like this.
İyi bir
They're still down by one. Corner taken short.
FIFA oyuncusu da değilim.
They could level it. I could have said a bit unlucky there.
Üf. Kötü.
It was just awful.
Ayağa kaydı herhalde vururken.
Quick ball out, and we're moving it. This could be something. Could be a real chance here.
Üf. Bellingham. Bellingham 2'yi buluyor.
Goal! They found the back of the net.
Bellingham ikinci golü buluyor.
Just listen to the crowd. They're going wild.
Ve bir fincan has Doğu Karadeniz çayı iç. <laughs> Doğu Karadeniz.
And we're back in action. It's now 2-0. Finding a bit of space on the flank. Nice stop there. They're breaking at speed. It's a great read of the play. This attack looks threatening. Watch out.
Keyifli bir mod bence.
Well, just unable to find the final pass.
Güzel düşünülmüş.
The ball is upfield, and they missed the target.
Dediğim gibi ben FC 24'de oynadım zaten. Orada kariyer yaptık, maçlar yaptık falan filan.
The ball played to a defender, and we're back on their way.
Orada hiç bunu görmedim. Bu dediğim gibi
Ball in the attacking third.
neyse.
They have. What are they doing?
Aha.
They just give the ball away.
Heh.
Backtracking to the midway point.
Orada bu modu görmedim. Bu dediğim gibi FC 25 ile gelmiş.
Into a good attacking position.
Anladığım kadarıyla.
Oh, it was so close, but you could see what they were trying to do.
Evet, kötü bir top kaybı.
That's a nice looking move.
Önüne geçmeye çalıştım ama olsun, atamadı.
Yeah, save also, right? It's a corner kick.
Corner kick into the box. What an elegant way to defend a golden opportunity.
Öf, güzel yakaladık. Ya oğlum.
That's a great ball to split the defense.
Kabahat bende. Ben niye
Back in possession again.
topu geçiremiyorum adamdan ya?
Hits it. This one requires some work by the keeper.
Neyse, Courtois duvar oldu.
And the ball goes out for a corner.
Topu geçirmedi.
Quick pass to the nearest player. It's a great tackle winning the ball. This could turn into something interesting. And they're through here. And that's it.
Güçlü şut geldi.
Goal!
Yes. Power shot'la bir de kupa kazandık.
What a finish!
Oyun tarzları plus diye.
The keeper stood no chance.
Valverde. Tehlikeli geldik ama. Tehlikeli geldik.
And we are going to resume play. Moving the ball around well here, looking for an opportunity.
Deneme sürümünden oynuyorum arkadaşlar.
There's been caught offside.
Hani bunu söylememe gerek yoktur herhalde.
They take the set piece right away.
Zaten yazıyordu deneme diye ama ileride hani oyun elime geçerse kariyer mariyer yapacağız.
Going strong here.
Hiç merak etmeyin. Ama şu an oyuna, ya bir futbol oyununa o kadar verecek param yok. Olsa da vermeyi düşünmem. Hani ciddi bir indirime girmesi lazım.
Back at midfield. It could be. What a stop!
Öf, güzel bir plaseydi.
What a save from the keeper! They're getting themselves in a good position.
Hani sırf Rush modu geldi diye 3000'e yakın para veremem bu oyuna.
How did they stop that?
O yüzden <laughs> ya FC 24'te olduğu gibi hani aboneliğe falan gelecek ya da çok cüzi bir güzel bir fiyattan indirime girecek.
Unbelievable! Pushing the ball ahead. Oh, they have it!
O zaman gireceğiz, paşalar gibi sezon sezon kariyerimizi yaparız.
It's a good-looking tackle. Good change of direction here, and on the other way we go. It hits it.
Ben şu an 10 saatlik deneme hakkımdan kullanarak sizlere gösteriyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın statlarını gördük. Evet, City'den ilk gol geldi.
Oh, they found the back of the net. Just listen to the crowd.
<laughs> Onlar da böyle seviniyorlar.
They're going wild.
De Bruyne.
All right, people, let's get it moving. I want to see some more action.
O videoyu da beğendiyseniz ne mutlu bana.
Winning the ball back well.
Statlar olmuş mu olmamış mı?
Fires it. And off the opponent it goes for a corner kick.
Ben futbola o kadar hakim biri değilim. Bilenleriniz yorumlarda belirtebilir. Şusu yanlış, şusu doğru falan filan.
And the ball's played short. They're moving the ball well here, trying to get something from this match.
Yorumlarda buluşup sohbet edebiliriz arkadaşlar.
Still trailing by a couple. They could really, really use one now. Beautiful move to find the space. Played it close to their own goal.
O videoyu kaydettikten sonra da bu Rush modu dikkatimi çekmişti.
Moving the ball back around.
Dedim ki bunu da göstereyim size madem.
They just decided to use the bodies now, huh?
Hani görmüş olalım.
A bit of room out wide.
Ben bu modu beğendim. Hani keyifli.
Risking it all in the family fortunes there on the block.
Her zaman normal maç atmaktan...
It could be. And that's it.
Üf, çok güzeldi. Her zaman normal maç atmaktan sıkıldığınız vakit direkt buna geçip bunu oynayabilirsiniz.
Goal! What a finish! The keeper stood no chance.
Bu arada 3-2 oldu yani. City'de boş değil.
And we're back underway here.
Anladın mı?
They're just... That's a goal scoring opportunity. And it's going goal!
Ama ben hemen cevap verdim. <laughs> İşte profesyonel zorlukta böyle oluyor.
In time the whistle. No surprise they found the back of the net.
<laughs> Burada tabii taraftarlarda hiç forma falan yok.
Play has resumed.
Herkes olduğu gibi gelmiş.
Lipiga. They've just won the ball. That was a good challenge. That's a beautiful pass going in. Oh, they got to put that in the back of the net.
Oha lan oha.
Well, save from back of the play.
<laughs> Adamı öldürdünüz.
They're in possession again.
<laughs> Adam öldü amına.
Ball in the attacking third. Unable to hit the target.
Evet. Vuruşunu bozdum. O da dağlara taşlara yolladı topu.
And the keeper's happy to get the ball rolling again.
Hocam öldüm.
Strong challenge, but they're still playing.
Hocam öldüm.
Good looking attack here. Whistle's gone, the play stopped, the red card shown.
Hocam City bozdu. City çok faulle oynuyor hocam.
The set piece been taken. Yeah. What was that?
Ya plase <laughs> kötü bir plaseydi.
That wasn't even near the goal.
Kabul ediyorum. Kötü bir plaseydi.
And played it short to resume play.
Son 30 saniye kaldı maçın bitimine.
Good control of the play. Great work from the defense.
Sürenin geriye doğru sayması da
Please at home, stand up and clap. Starting to move forward.
insanı aslında gerebilecek bir durum. Hani böyle arkadaşlarınla falan oynarken böyle gerideyken hani o 90 dakika muhabbeti ileri doğru gitmesiyle
And through the midfield. Almost over, 10 seconds left. Great tackle.
geriye böyle gitmesi farklı şeyler yaratıyor.
They look to be on here. That's a goal!
Öf, son saniyede geldi gol. Efso bir goldü.
Goal! What a great finish.
Tebrik ediyoruz Manchester City'yi.
It's bringing them back within one.
Az daha United diyordum.
Can they keep the momentum going?
<laughs> Vallahi güzeldi. E bitti zaten.
And that's the final whistle.
Aynen.
What a We've just witnessed here tonight, the pulsating game full of intrigue.
Evet, 4-3 kazandık. Böyle bir moddu arkadaşlar bu da. Bence keyifli, güzel bir moddu. Şöyle bir tane de ekran şeyi alayım bakalım. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyleydi Rush modu. Ben size göstermiş oldum. Ben de deneyimlemiş oldum. Bence keyifli. Tabii 3000 küsür lira verip aldırtır mı orası tartışılır. O size kalmış bir şey. Ben az önce belirttiğim gibi pek almayı düşünmem ama mod güzel. Ona lafımız yok. Keyifli. Arkadaşlarla tadı güzelce çıkar. Efendim beni izleyip eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hani beğeni ve yorumları eksik etmezsek beni çok mutlu edersiniz. Abone değilseniz de abone olursanız bu beni ekstra ekstra mutlu eder. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Oyunla ilgili, modla ilgili, statlarla ilgili. Konuşalım, sohbet edelim. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.